Bir ülke düşünün ki bakanları sırayla Kürtçe konuşmak konusunda yarışsın, başbakanı bunu seyretsin, haklarında hiçbir işlem yapmasın ve bu da yetmiyormuş gibi şehit ocağı olan polis teşkilatından bazı teşrifatçı görevlilere Kürtçe hoş geldiniz anonsu yaptırılsın, sonra da dönüp sözde K C K ile mücadele edilsin. İşte bu ülke maalesef Türkiye'dir. Azmettiricisi, kirli tezgahların hazırlayıcısı ve oyun yazarı da Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Üzülerek görüyorum ki yargı güvenilirliğini A K P vasıtasıyla toptan kaybetmiştir. Meselenin tehlikeli yanı ise hukuka itimadın ve inancın kaybolmasının herkesi kendi hakkını aramaya yönetecek olmasıdır. Takdir edersiniz ki bu da orman kanunudur. Ve A K P'nin de muradı ve yapmaya çalıştığı budur. Zira MİT, A K P, K C K ve P K K arasındaki ilişkilerin somutlaştığı ve bununla ilgili güçlü delillerin bulunduğu savcılık tarafından ileri sürülmesine rağmen kuşkuların giderilmesi yerine iddiaların ört, örtbas edilmesi başka türlü açıklanamayacaktır. İktidar hukukunun başına çorap örmüş, adalet duygusunun üzerine tüy dikmiştir. Madem ki MİT kanununda yeni bir düzenleme yapılmıştır ve bunu da Cumhurbaşkanı el çabukluğuyla uygun bulmuştur. Bu durumda Başbakan Erdoğan mezkur kanunun yirmi altıncı maddesine göre savcılık talebine olumlu cevap vermelidir. Hiçbir görev kimseye baki değildir. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya, başbakana ve bu devrin simalarına da kalmayacaktır. Ama, ama millet ve devlet ebediyete kadar Allah'ın izni ve inayetiyle var olacaktır. Çeteleşmeyin, mafyalaşmayın, suç örgütü kurmayın, hatadan dönecek erdemi hemen gösterin. Türkiye'yi daha fazla yormayın, Türk milletini daha fazla zorlamayın. Muhterem milletvekilleri, on altı on yedi Şubat tarihleri arasında NATO Genel Sekreteri, NATO'nun altmışıncı kuruluş yıl dönümü etkinlikleri kapsamında ülkemizde ziyarette bulunmuştur. Efendimiz'e küstahça ve alçakça çirkin yakıştırmalarda bulunan karikatür krizinden dolayı özür dilemeye bile tenezzül etmeyen Rasmussen'in A K P'nin desteğiyle NATO Genel Sekreterlik koltuğuna oturduğu hala unutulmamıştır.
Kapanması mümkün olmayan bu derin yara ortada dururken, inancımıza ve değerler, değerlerimize küfredenlerin himayecisi olan bu zatın A K P tarafından aşırı ilgi görmesi ve itila, it, iltifata tabi tutulması bizce anlaşılmamıştır. Endişe ediyoruz ki Suriye konusunda son virajlar dönülmekte ve son hamleler yapılmaktadır. Gidişat her açıdan tehlikeli ve her şeye gebedir. Korkumuz önümüzdeki bahar aylarında bölücü çevrelere Orta Doğu'daki gelişmelerin emsal teşkil ede- edebileceğidir. Nihayetinde siyasi bölücü B D P'nin kifayetsiz ve çürümüş yöneticileri ulu orta isyan davetleri yapmakta ve gelecek günlerle ilgili felaket tellallığına soyunmaktadırlar. Konuşmama son verirken hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyor, başarılarla dolu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Çok teşekkür ederiz Sayın Genel Başkanım. Bu